Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir tane izleyicimin bana bir harita yapmış arkadaşlar. Hayran haritası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Merhaba, ben Selami. Bu haritayı senin için yaptım. Canın sıkılırsa yaratıcıya geçebilirsin. Envanteri koruyu var, unutma demiş. Eşya da koymuş bana taş şeyler. Merhaba, ben Selami. Bu haritayı senin için yaptım. Eğlenmezsen yaratıcıya geçebilirsin. Envanteri koru var, merak etme demiş. Hemen bunu da koyalım. Arkadaşlar. Burada bir köy var arkadaşlar. Burada da bir tane yatak var. Yatağı alalım. Bunu alacağım ağaçların sonunda. Evet arkadaşlar, ilk önce bir köye gidelim. Belki bir şeyler falan filan vardır. Böyle. Şuraya bir mesela yerleşelim. Burada bir tane sandık var. Oo, patates matates var. Şuradan ağaçları da alalım. Ağaçları da fidandır yani. Sarıyı alalım. Bu sarı. Evet arkadaşlar, burada normal ev. Şuradan azıcık havuç mavuç bir şeyler alayım. Pardon. Şuradan aldım. Helal, hakkını helal et kardeş. Şöyle yapalım. Çapımız var. Arkadaşlar inşallah güzeldir yani. Güzel yapmışa benziyor haritayı. Bu arada arkadaşlar bu köy Salih, yani ne diyeyim, sahil köy diye geçiyor arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar durdurdum. Yanlış da burayı kazdım. Bu arada arkadaşlar YouTube'a falan geçiyorum. Onu da göstereyim. Yine aynı harita kalmış. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuradaki sandığa bakalım. Kitap var. Alalım. Kitap 2 yazıyor. Koyalım. Şimdi görevin evin kapısından çık, sağa dön, 19 adım at. Karşılıkta hediye al yazmış arkadaşımız. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Şurası oluyor arkadaşlar 19. Kıralım. Yok, burası oluyor 19. Hı, burası. 9 demir. Güzel. Hiç madene inmeden 9 demir kazandık. Güzel güzel. Böyle arkadaşlar akşama doğru çıkartalım. O yüzden bir tane koyun alalım. Bir tane daha. Şöyle arkadaşlar şöyle gidelim.
Şu evin üstüne bakmadım. Bu evlere bir bakayım. Bir tane daha sandık. Burada bir tane daha var. Bu boş kitap ama. Şöyle hepsini alalım. Elmas önemli. Altın olursak altın elma yaparız arkadaşlar. Ve gece oluyor arkadaşlar. Gece olduğu için hemen şuraya yatalım. Uyuyalım. Arkadaşlar daha fazla ne diyeyim, şey haritası gelmesini istiyorsanız ne diyeyim, arkadaş haritası gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaşlar birinci bölüm bu arada. Bunun ikinci bölümleri falan gelecek. Buraya niye ekmediniz? Döveceğim bak seni döveceğim. Golem yok işte. Vurunca şey oldu. Golemle karşılaşalım mı diyecektim. Ne satıyorsun? Oo, bende olması lazım. Sen bir yere gitme. Sen bir yere gitme. Ben şunları bir alayım. Ben şunları bir alayım. Sen bir yere gitme. Ama sen bir yere gitme. Sen taklısın. Bir tane zümrüt alacağım. Çünkü zümrüt çok önemli. Sen bir yere gitme. Sen bir yere gitme abicim. Sen orada kal. Sen orada kal. Senin işin gücün yok. Dur orada sen. Dur orada yani. Ne yapacaksın? Gezip tozup. Oh, heh. Şöyle orada otur. Yani ne yapacaksın gezip? Evet şöyle bir tane daha. Ya ben niye uğraşıyorum? Burada şey yok mu? Şuradan hemen baltayla gidelim. Arkadaşımız sağ olsun bir de kazma falan da vermiş. Yani yaptım. Bu arada arkadaşlar bunu yapan Selim'e teşekkür ederim arkadaşlar. Niye çömeliyorum ben ya? Birazcık alalım. Gitti mi? Gitmedi. Gitmedi, gitmedi, gitmedi. Oraya hop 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 alalım, alalım, alalım. Bayağı alalım. Şöyle şunları da aldık. Onlar kalsın. Evet arkadaşlar. Gitme sen, gitme. Ne oluyor? Gitme, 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 orada kal. Gitme. Gitme kardeşim. İyice saçmalama artık. Evet, gitme. Dur orada. Ben de hazırlıyorum. Bunda arkadaşlar, bunda en önemli şey zümrüttür yani. Zümrüt buldun mu al yani. Bir yerde zümrüt mü buldunuz? Hemen alın yani. Öyle bir fırsat var yani. Aa, daha fazla alabiliyoruz.
Daha büyük olsun. Oho oho ha 64 tane. Oh 8 tane oldu. Şimdi bazı diğerlerinden şey alacağız, eşya. Oo, ne yapıyorsun sen? Sen ne satıyorsun? Zümrüt'e bir şey satıyor mu bari? Zümrüt'e ekmek satıyor. Oo oo. Hayır hayır hayır. Sen burada kalacaksın. Sen burada kalacaksın. Sen çıkmayacaksın. Sen diyorum bak. Iptal. Golem, golem, golem. Golem kardeş, ben bir şey yapmadım golem kardeş. Köylü öldürmedim ben. Sen dedim niye köylü öldürdün golem kardeş? Allah Allah, geliyor geliyor geliyor. Abicim şu golemi niye şey yapmadın? Niye silmedin golemi? Abi golem. Golem öyle bir vuruyor ki. Dur şuradan bazıları. Neyse. Abi sen golem niye geldin buraya? Anlamadım ki. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu ha? Ne oldu ha? Ha? Kime şekil yapıyordun? Ha öyle olursun işte. Çiçek veriyor. Al senin mezarın artık. Neresi biliyor musun? Al senin mezarın burası. Dalga geçiyor benim. Şu betonları da alalım arkadaşlar. Yani bu betonları çok bulamayabiliriz yani. Çok bulamayabiliriz ne demek? Çok bulamayabiliriz yani. Yani aramak istemiyorum. Burada var asıl yani. Hazır. Ben diyemiyorum. Şuradan şunları onların hepsini alalım. Hı. Var ya arkadaşlar, şu an ilk defa şöyle bir konum görüyorum. 1052 diye bir konum görüyorum yani ilk defa. Normalde hep 100'ün üstünde onlar, 900'ün falan. Böyle söyleyeyim işte. Abi bir sürü koymuş. Gaz gaz bir istek çıksaydı bari o kadar gaz. 39 tane çıktı. Şimdi bizim buğday bulmamız lazım ve buğday buldukça takas yapmamız lazım. Şuradaki saman şeylerini kazdıkça saman şey yapalım. Zümrüt alalım yani. Zümrüt önemli. Bildiğiniz gibi köylüler zümrütte zırh mırh alabiliyoruz yani arkadaşlar. Öyle bir ilginç bir şey olmadı yani. Normal şu an oynuyoruz yani, normal oyun gibi. Bakalım Selim abi kardeşimizden bakalım başka neler gelecek. Şuradaki şeyden de alalım. Selamünaleyküm.
Keşke arkadaşlar köylüler falan konuşabilse. Bazı şeyler de var yani. Neydi onun? Allah gelme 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 gelme. Korktuğumdan değil aslında arkadaşlar. Öldürebilirler falan. Yani korkmam ben. Bilmiyorum. Şuradan kaç tane? 13 tane. Bir 2 64 çıkar. O üçüncünün bak. Şimdi abi sen de ne satıyorsun? Şimdi abicim 64'e vermem sana zümrüt. Ay şey. Başka bundan da takas yapmıştık. O herhalde de. Burada var mı abicim köylü möylü? Üstte var mı? Üstte de mi yok? Ben acıkıyorum bir de. Şimdi burada. Havuç yiyelim. Havuç. Havuç. Patates de var havuç. Köylüler nerede abicim? Bir tane köylü var. Ben mi göremiyorum acaba? Var arkadaşlar, daha demin golemi hava yapıyorduk ya. Golemin üstüne birden düşeceğimi zannettim var ya. Benim işim biterdi arkadaşlar. Lan niye köylü yok? Neredesiniz köylüler? Dalga geçiyor bildiğin. Ben gelince tatile gittiler. Kadın şuradaki köylü de gitmiş. Şurada bir tane ev var, bak oraya hiç. Belki köylü var. Bakın boğulmuşla karşılaştım var ya. Var mı burada kimse? Yok burada da kimse. Niye yok kardeşim? Dalga geçiyor. Aha, aha, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel kaçma. Kaçmıyor da şu an. Evet. Yine oldu ya. Yine olmuyor ya. Ben şimdi 64'e mi verdim? Aynen öyle, 64'e verdim ben ya. Sen gider misin? Sen karıştırıyorsun. Aklımı karıştırıyorsun. Başka yok mu? Yok mu burada? Golem kardeş. Burada köylü yok. Köylülerin yok. Köylülerin kayıp. Bu da kayıp. Niye? Çünkü öldü o. Dalga geç şurada. Harbi köy yok. Köy diyorum. Köylü yok ya. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.